Geçen yılın son günü olan 31 Aralık aynı zamanda Dünya Azerbaycanlılarının Dayanışma Günü olarak kutlanmaktadır. Bugünü dünya çapında 50 milyon Azerbaycanlı kutluyor. Bu bayram farklı ülkelerde yaşayan Azerbaycanlılarla ilişkilerin kurulmasında, aralarında birlik ve beraberliğin oluşmasında önemli rol oynamaktadır. Dünya Azerbaycanlılarının Dayanışma Günü'nün kutlanması dünyadaki tüm Azerbaycanlılar için bir gereklilik ve manevi bir ihtiyaç haline geldi. Bugün Azerbaycan diasporası için en önemli bayramdır ve yeni yıl arka planda kaldı artık. Dünya Azerbaycanlılarının Dayanışma Günü sadece Azerbaycanlılar tarafından değil, Azerbaycan diasporasının Azerbaycan'da doğup büyüyen temsilcileri tarafından da kutlanmaktadır. Ve bu dayanışma günü Milli Önder Haydar Aliyev'in adıyla bağlıdır. 16 Aralık 1991'de Azerbaycan halkının Ulu Önderi, Naxçıvan Özerk Cumhuriyeti Yüksek Meclisi Başkanı Haydar Aliyev, Dünya Azerbaycanlıları Birliği'nin oluşturulmasının önemini dikkate alarak 31 Aralık'ı Azerbaycanlılar için Dünya Dayanışma Günü ilan etti. Böylece tüm Azerbaycanlıların çok sevdiği 31 Aralık Dünya Azerbaycanlılarının Dayanışma Günü bugüne kadar kutlanmaktadır. Azerbaycanlılar bugünden büyük gurur duyuyor ve sevinç içinde kutluyorlar. Ermenistan'ın 27 Eylül 2020'de ülkemize yönelik askeri saldırısına karşılık Azerbaycan halkı Başkomutan İlham Aliyev'in çağrısı üzerine savaşa gitti. Muzaffer Azerbaycan ordusu her anı büyük kahramanlıklarla dolu 44 gün boyunca düşmanı ağır bir şekilde yenmiş ve ülkemizin toprak bütünlüğünü yeniden tesis etmiştir. Milli devletimizin tarihinde ve halkımızın hafızasında sonsuza kadar yaşayacak olan şanlı zafer, halk ve iktidar birliği, ordumuzun yüksek profesyonelliği ve yoğun siyasi ve diplomatik faaliyeti sayesinde elde edilmiştir. Kutsal Vatan Savaşı sırasında Azerbaycan karşıtı çevrelerin sinsi provokasyonlarına karşı yurt dışında yaşayan Azerbaycanlıların cesur protestoları, Azerbaycan gerçeğinin dünya toplumuna aktarılmasında özverili çalışmaları zaferimize değerli bir katkı sağlamıştır. 2021 Azerbaycanlıları dünya çapında bir araya getirmek ve güçlendirmek açısından da önemli bir dönem oldu bizim için. 2021 yılında Azerbaycanlıların dayanışmasını güçlendirmek, Azerbaycan diaspora kuruluşlarının faaliyetlerini koordine etmek, Ermenistan'ın Güney Kafkasya'daki işgalci politikası hakkındaki tüm gerçekleri dünyaya iletmek, Ermeni diasporasının ve lobisinin ülkemize yönelik kampanyalarını engellemek için milli diaspora kuruluşları tarafından birçok yabancı ülkede toplantılar, sergiler, gösteriler ve diğer gerekli etkinlikler organize edilmiştir.
Diaspora Bakanlığı'nın dünyadaki Azerbaycanlıları bir araya getirme ve Azerbaycan'ın devlet diaspora politikası izleme konusundaki faaliyetlerini özellikle vurgulamak istiyorum bugün. 2021 yılında Diaspora Bakanlığı'nın desteği ve organizasyonuyla yabancı gazeteci, fotoğrafçı ve tarihçilerin Karabağ ziyaretleri düzenlendi. 30 yıllık işgal döneminde Ermənistan'ın Azərbaycan topraklarına yaptığı mezalimlere tanık oldular ve bunu uluslararası topluma ilettiler. Hiç şüphesiz Azərbaycan diasporasının 2021 yılındaki faaliyetlerinin temeli 44 günlük Vatan Savaşı'ndaki tarihi zaferin birinci yıl dönümü ve Karabağ gerçeğinin tüm dünyaya tanıtılmasıydı. 8 Kasım Zafer Bayramı ile ilgili olarak 47 ülkede toplam 166 etkinlik düzenlendi. Geçen yıl Devlet Diaspora Bakanlığı Demir Yumruğun Gücüyle Şuşadayız sloganıyla diaspora temsilcilerinin Şuşa'ya 4 ziyaretini düzenledi. Ziyaret sırasında diaspora temsilcilerimiz Azerbaycan'ın kültür başkenti Şuşa'nın ana meydanını, Bazarbaşı'nı, Cıdır Ovası'nı, Ermənilər tarafından vurulmuş heykellerin tahrip edildiği meydanı, Şuşa bildirgesinin imzalandığı yeri ziyaret etti. Hurşudbanu Natavan'ın evi, Xanqızı Bulağı, Gəncə Qapısı, Saatlı, Aşağı və Yuxarı Gövhər Ağa camilərini və digər ilgi çekici tarihi yerləri ziyarət etdilər. Azərbaycanın birinci Cumhurbaşqanı yardımcısı Haydar Aliyev Vakfının başqanı Mehriban xanım Aliyevanın girişimi və desteğiyle yabancı ülkelerde Karabağ adı verilen Azərbaycan okulları faaliyet göstermektedir. Halihazırda 250'den fazla Azerbaycanlı çocuk dünyanın 6 şehrinde Karabağ Okulu'nda eğitim görüyor. Bunlar Kanada'nın Ottawa, Fransa'nın Nantes, İsviçre'nin Bern, Polonya'nın Varşova, İsveç'in Stockholm ve Büyük Britanya'nın Londra şehirleridir. Öğrencilere Azerbaycan dili ve edebiyatı, Azerbaycan ve dünya tarihi, çizim ve piyano öğretiliyor. Yurt dışında yaşayan Azerbaycanlılar için özel ders kitapları da hazırlanmıştır. Azerbaycan evleri. Azerbaycan evleri Azerbaycan diaspora örgütlerinin faaliyetlerini koordine etmede önemli bir rol oynamaktadır. 2021 yılında dünyadaki Azerbaycan evlerinin sayısı 16'ya ulaştı. Tallinn, Varşova, Budapeşte, Brüksel, Salzburg, Barcelona, Köln, Berlin, Münih, Kiev, Odessa, Ankara, Iğdır, Kahire, Manueli ve Selanik'te Azerbaycan evleri faaliyet gösteriyor bugün. Azerbaycan diasporası yeni, genç ve dünya çapında kırılgan adımlar atmaya başlıyor. Diaspora Bakanlığımız 20 yıldır faaliyet gösteriyor olsa da bu devlet kurumunun faaliyetlerinde niteliksel olarak yeni bir aşama son 4 yılda ortaya çıkmaya başladı. Farklı ülkelerde yaşayan Azerbaycanlılar Dağılmış şekilde çalışıyorlardı. Sağlıklı bir koordinasyon mevcut değildi ve güçlü Ermeni diasporasına karşı durmaya gücümüz yetmiyordu maalesef. Ancak 2018 yılında Diaspora Bakanlığı'na yeni bir yönetimin atılmasıyla birlikte sular sanki çekilmeye başladı ve milli diasporamız niteliksel olarak yeni bir aşamaya girdi. Devlet Başkanı İlham Aliyev diasporamız için özel hedefler belirledi. Kısa sürede dünyanın dört bir yanındaki Azerbaycanlıları harekete geçirmek, onları tek bir çatı altında toplamak ve Ermeni diasporasına karşı sağlıklı bir direniş oluşturmak. Yeni yönetime gösterilen bu güven kendisini doğrulttu ve kısa sürede yurt dışındaki Azerbaycan örgütleri bir araya geldi. Dayanışma kelimenin tam anlamıyla gerçekleşti. Rusya, Ukrayna ve diğer ülkelerde ayrı ayrı faaliyet gösteren ve bazen birbirleriyle savaşan diaspora örgütlerimiz tek bir merkez altında birleşerek ortak bir amaç oluşturdular. Azerbaycan'ın ulusal çıkarlarını doğru bir şekilde temsil etmek ve Ermeni yalanlarını ortaya çıkarmak, ifşa etmek. Bu birlik ve beraberlik sonucunda 44 günlük savaş günlerinde dünya toplumu artık Ermeni yalanlarını kabul etmiyordu. Savaştan sonra bile Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan kapalı bir hükümet toplantısında milyonlarca üyesi olan güçlü Ermeni diasporasının yeni kurulan Azerbaycan diasporasına karşı çaresiz ve mağlup olduğunu açıkça itiraf etti. Düşmanın bu itirafı aslında bir gerçekti. Azerbaycan diasporası güçlü, seferber ve Başkomutan İlham Aliyev'in emrinde. İnşallah bu birlik ve beraberlik 2022'de de devam eder. Özellikle de kardeş Türk diasporası ile birlikte yürümeye ve ortak hedeflerimize güvenle koşmaya devam edeceğiz. 2022 Şuşa yılınız kutlu olsun.